Herkese merhabalar arkadaşlar. Son günlerde bir anda bildiğiniz gibi Instagram'a girerken bir hatayla karşılaştık. Hatta birden fazla hatayla karşılaştık. Bu başımıza ilk defa geliyor biliyorsunuz. Biz de bunu araştırdık. Hatalar hangisiydi arkadaşlar? Birinci hata topluluğumuzu korumak için bazı hareketleri kısıtlıyoruz hatasıydı. Bununla karşılaşmış olabilirsiniz. Diğer hata ise Instagram daha sonra tekrar dene hatası vardı biliyorsunuz. Giriş yaptığımızda böyle bir hatayla karşılaştık. Bu bir anda oldu arkadaşlar. Yine böyle bir sorun yaşarsanız diye bazı çözümler var. Bunları araştırdık, yapabilirsiniz. Zaten çok basit ve bazı şeyleri de yapmamanız gerekiyor. Biliyorsunuz Instagram bazı aşırı hareketleri diyelim engelliyor. Atıyorum işte çok fazla unfollow yaparsanız veya çok fazla takip yaparsanız veya çok fazla gönderi paylaşırsanız hani bunları robot hareketleri olarak algılayabilir. Şimdi ilk önce Google'ı açalım arkadaşlar telefonumuzdan veya bilgisayardan da giriyor olabilirsiniz. Fark etmez. Google'a Webhakim yazalım arkadaşlar. Şöyle aratayım ben de. Şuradan teknoloji sosyal medya sitesine gelelim en üsttekine. Şöyle sağ üstte arama bölümüne Instagram yazalım birlikte. Burada alt tarafta bu aynen şu hataydı zaten. Sonra da diğer hataya bakarız. Burada arkadaşlar şöyle bakalım hemen birlikte. Instagram daha sonra tekrar eden hatası almasının sebebi arkadaşlar bir günde birden fazla kullanıcı takip etmemden kaynaklanıyor. Veya daha fazla takipçiyi de unfollow etmekten kaynaklanıyor. Yine söylediğimiz gibi. Bunun çözümünde ise Instagram bunun önüne geçmek için hesabınızı bir süreliğine kapatıyor. Hatta genelde bir saat içerisinde 100'den fazla kullanıcı takip ettiyseniz de olabilir. Yani bunları böyle okuyalım. Aklımızda kalsın. Bununla ilgili neler yapabiliriz arkadaşlar? Instagram uygulamasından çıkış yapın arkadaşlar. Ben yine yapamazsanız sağ tarafa da videosunu atarım. Bu ön bellek ve çerezleri temizleme muhabbeti var biliyorsunuzdur. Çıkış yaptıktan sonra bu ayarlar sekmesi var. Ayarlardan uygulamaya girin. Uygulamaya girdikten sonra Instagram'ı seçin arkadaşlar. Orada ön belleği ve çerezleri temizleme kısmı var. Ben yine dediğim gibi video atacağım sağ tarafa. Oradan da bakıp yapabilirsiniz. Bu şekilde çerezleri temizledikten sonra tekrar kullanıcı adınızı ve şifrenizi girip bir deneyin arkadaşlar. Eğer olmazsa VPN de açıp girebilirsiniz. Böyle güvenilir VPN'ler var. Şu sağ üstte VPN yazarak bu VPN makalesi vardı. Oradan da bakabilirsiniz. Bu en iyi VPN uygulamaları, en güvenilir VPN var. Bakın buradan bakabilirsiniz. Neyse biz şu hataya dönelim. Bu hatayı almamak için ne yapmalıyız arkadaşlar? Paylaşımları art arda yapmayalım. Güne çok fazla insan takip etmeyelim. Herhangi bir yorumda konuyla alakasız hashtag kullanmayalım. Yani az önce dediğimiz gibi aslında çok fazla aşırıya gitmeyelim. Çok fazla kişiye de arkadaşlık isteği göndermeyelim. Yani bu bot gibi davranmayalım. Hani botlar bir günde işte 10.000 kişi takip ediyor. İşte bir günde 50 kişi beğeniyor vesaire vesaire yani. Hani biliyorsunuz zaten uygulama muhabbetlerini biliyorsunuz. Giriş yapıyorsun. Hesabınızla ilgili sıkıntı çıkarıyor Instagram. Hani bu unfollow uygulama falan da zaten çok önermiyoruz biliyorsunuz. Güvenilir değil çoğu. Öyle bir şey yaparsanız da hemen şifrenizi değiştirin. Hatta kendi hesabınızla da girmeyin yani. Tavsiye ettiğimiz bu. Hiçbir şekilde üçüncü parti uygulamaları bence çok denememeniz yani. Bu bir tane daha hata vardı biliyorsunuz. Az önce de söyledim. Bu topluluğumuzu korumak için falan diye. Hemen onu da yazayım şöyle. Topluluğumuzu korumak için diye başlıyordu. Şöyle aratayım sağ üstten.
Ona da bakalım. Yani şu makaleye girelim. Topluluğumuzu korumak için bazı hareket kısıtlıyoruz. Aynen yine bu. Yine muhtemelen aynı muhabbet ama gene de bakalım. Çerezleri temizleniyor. Aynen yine çerezleri temizlersek yine uygulamalardan bu Instagram uygulamasını bulup çerezleri temizlersek, dediğim gibi yine ben atacağım videosunu. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Çerezleri temizlemek yeterli olacaktır. Bir de tabii aşırı davranışlar, onu söyledik zaten. Çok fazla hani aşırıya kaçmamak lazım. Şimdilik bizim bulduğumuz bilgiler bu şekilde. Yine konuyla ilgili yorumlarınız olursa alt tarafta yorumlar bölümünden bizlere ulaşabilirsiniz. Çok teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız çok mutlu oluruz. Çok teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.